Bolulu ve Kurtbey aileleri hepinize hoş geldiniz diyor. Mutlu Şehir Başakşehir'imizin kıymetli başkanı Sayın Yasin Kartoğlu'nun başta genç çiftlerimize ve siz değerli misafirlere selamlar ileterek nikah törenimize geçiyoruz. Ya alkış vardı burada. Evet. Öncelikle gelin ve damadımızı tanıyarak nikah törenimize başlayacağız. Gelinimizden başlıyoruz. Mikrofon orada. Adınız, soyadınız?
Aleyna Buse.
Anne adı?
Aleyna Buse Bolulu.
Anne adı? Gel, geliyor, geliyor, bize geliyor. <laughs> Anne adı?
Kader Bolulu.
Baba adı?
Mustafa Bolulu.
Şimdi ben biraz önce geline sordum, heyecan var mı? Yok dedi ama varmış demek ki. <laughs> Şimdi damadımızı tanıyoruz. Adını, soyadınız?
Ferhat Kurtbey.
Anne adı?
Emine Kurtbey.
Baba adı?
Ahmet Kurtbey.
Evet. Şimdi de şahitlerimizi tanıyalım. Galiba salon kurt, kurt, kurt beylerle dolu değil mi?
Gurbet Aslan.
Evet. Evet.
Gurbet Aslan. Zeynep Bolulu. Asiye Bolulu Altan.
Ahmet Altun.
Evet gençler. Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınızı evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenme engel herhangi bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere bize ve sayın şahitler huzurunda lütfen söyleyiniz. Sayın Aleyna Buse Bolulu, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan, özgür iradenize kendi arzunuzla Ferhat Kurtbey ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ferhat, yotkundum birden. Evet. Sayın Ferhat Kurtbey, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan özgür iradenize kendi arzunuzla Aleyna Buse Bolulu ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kıymetli şahitlerimiz, sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet. O zaman imzalara geçelim lütfen.
Evet, imzalarla atılıyor. Evet gençler, bu imzalarla aile birlikteliğinizi kurmuş bulunuyorsunuz. Ben de Başakşehir Belediye Başkanı Sayın Yasin Kartoğlu'nun bana vermiş yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Öncelikle ömür boyu mutluluklar diliyorum. Rabbim ellerinizi, gözlerinizi, kalplerinizi birbirinden hiç ayırmasın. En kötü gününüz inşallah böyle olsun. Ahmet abi neredesin Ahmet abi? Ahmet abi yok herhalde, değil mi? Şimdi Kurtbey ailesi benim kendi hemşerilerim, Gergerimizin, Adıyaman'ımızın kıymetli insanları. Öncelikle onların çocuklarının nikahını kıymaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ben ifade edeyim. Evet gençler, eğer hayatınızda mutlu olmak istiyorsanız sevgi, saygı, sabrı ve sadakat hiçbir zaman eksik etmeyin. Çünkü sevginin olduğu yerde sabır, sabrın olduğu yerde sadakat hiçbir zaman eksik olmaz. Ben bu güzelliklerin hayatınızda ömür boyu devam etmesini diliyorum. Ferhat, gözlerimin içine bakıyorsun, tamam da ama ben <laughs> nikah cüzdanı sana vermeyeceğim. Evet, ben gelinimize takdim ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Aile büyüklerini de buraya alalım. Yok. Yok. <laughs> Tamam. Tamam.